Elazığ Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri kullanımdan dolayı bozulan yollarda vatandaşların sıkıntı yaşamaması için asfalt serim çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Fen İşleri ekipleri Doğukent ve Ulukent'i birbirine bağlayan Kaptan Derya Sokak'ta trafiğin daha rahat nefes almasını sağlayacak yeni bulvar açma çalışmalarına başladı. Çalışmalar kapsamında yeni açılan bulvarda hafriyat ve kumlama çalışması gerçekleştirildi. Ulukent Mahalle Muhtarı Ayhan Atlan, gelişmekte olan bir mahallenin ve ilin güzelliğini yollar ve bulvarlar gösterir dedi.
Hepimizin bildiği üzere gelişmekte olan illerde ve mahallelerde, yani mahallenin ve ilin güzelliğini belirten yollar ve bulvarlardır. Bu anlamda da Elazığ Belediye'mizin yapmış olduğu çalışmada Ulukent ve Doğukent mahallemizin arasında ortasından geçen bu bulvarımızın yeni açılışında demin çektiniz, gördünüz. Gerçekten gelişmekte olan bir mahallemiz. Hem Doğukent hem Ulukent. Bu da çok elzem ve gerekliydi. Bu anlamda da Elazığ Belediye'mizin de bu çalışmalarda katkıları oldu. Belediye başkanımıza ve ekiplerine çok teşekkür ediyorum.
Doğukent Mahalle Muhtarı Muhammed Coşkun da Elazığ Belediye Başkanı Mücahit Yılmaz'a çalışmalarından dolayı teşekkür ederek Doğukent'imiz kabuğunu aşarak hak ettiği yere gelecektir ifadelerini kullandı.
Bizler de bu mahallenin muhtarı olarak sizlerin de gördüğü gibi ummalı bir çalışma devam ediyor. Şu anda çekimini, görüntüsünü aldığınız bulvarımız Doğu Kent'le Ulu Kent'i birbirine bağlayan Kaptan Derya Sokak dediğimiz bulvarımız. Sizlerin de gördüğü gibi ummalı bir çalışma var. Ve buradan Sayın Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz bu çalışmasından dolayı. Tabii Doğu Kentimiz biliyorsunuz yani ilin doğusuna düştüğü için şu anda zaten bölge hastanemiz de yapılıyor inşallah. <clears throat> Şu anda çalışmaları devam ediyor. Doğu kentimiz inşallah kabuğunu aşacak ve hak ettiği yerlere de gelecektir inşallah.
Doğukent esnafı ve mahalle sakinleri ise yapılan çalışmalardan dolayı memnun olduklarını belirterek kapalı spor salonu, bölge hastanesi ile fuar alanının da bir an önce faaliyete geçmesini istedi.
Çalışmalarımız iyidir, Allah'a şükür memnunuz. Hastanemiz şu anda biraz durgunda herhalde. O bir daha yeniden faaliyete girerse çalışmaları daha güzel olur. Baharla birlikte alt yolda falan mesela yollarımız da yapıldı. Yani bu belediye döneminde mahallemiz hizmet alıyor. Allah razı olsun, başkanımızdan da muhtarımızdan da memnunuz. Daha önceki dönemlerde istediğimiz şeyi alamadık biz burada. Fuar alanımız mesela gündemdeydi. Onun bir an önce yapılmasını isteriz. Kapalı spor salonu mesela yapılacaktı. Alınan kararlar mesela. Bunların bir an önce yapılmasını bekliyoruz. Çünkü mahallemiz gerçekten çok güzel bir mahalle. Ama yeteri kadar yatırım alamadı. Alamadığından dolayı da çok geride kaldık. Mesela bizim Burada 100 liralık malımız 10 liraya düştü.
Yani bilmiyorum, mahallemizde de çok güzel, hizmetler güzel, yeni bulvarlar açılıyor. Mesela şuradaki şu demin gördüğümüz şey kavşak hem Doğu kenti bağlıyor hem Ulu kenti bağlıyor. Güzel bir kavşak olacak. Buradaki kavşağın da yükünü azaltacaktır trafik yönünden. Güzel bir çalışma. Bu taraftan gerek Doğu kent şey arası, Salıbaba, Karşıyaka arası çok güzel. Eksikler yok mu? Var. Onlar da var. Umarız onlar da yapılır. En kısa zamanda tamamlanır.